For everything that I hoped for, everything that I fear.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle U S B diske nasıl format I S O'su yazılır, nasıl U S B'den format atılır, bunun için ön hazırlık olan Rufus programıyla U S B'ye Windows I S O'muzu yazacağımızı anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle Rufus'u indirmek için Google'a Rufus yazıyoruz arkadaşlar. Çıkan sitede Create Boot, Bootable U S B Device yazana Rufus'a tıklıyoruz arkadaşlar. Açılan sitede şu şekilde zaten Türkçe olarak geldi arkadaşlar. Türkçe desteği varmış. Aşağı doğru indiğimde burada Rufus dört üç nokta on dört versiyonu görünüyor. Taşınabilir Portable versiyonu da var. Ben Portable indireyim, fark etmez. Tıklıyoruz arkadaşlar. Ve dosyamızı indirmeye başlıyoruz. Save diyorum, kaydet diyorum. Şu anda Rufus iniyor arkadaşlar. Evet, Rufus'um indi arkadaşlar. Çift tıklayarak Rufus'u açıyorum. Bana izin vermemi istiyor çalıştırmak için. Yes diyorum, evet diyorum. Güncellemeleri kontrol etsin mi? Şu an için hayır. Zaten son sürümü indirdik. Rufus açıldı arkadaşlar. Şimdi buradan benim bir tane U S B diskim takılı. Bilgisayarıma takılı olan U S B diskim on altı gigabaytlık bir disk. Bizim yazacağımız I S O dosyasının boyutuna göre bir U S B bellek kullanmamız gerekiyor. Genellikle sekiz gigabayt ve üzeri bir bellek kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü dört beş gigabayt boyutunda Windows I S O'ları olabiliyor. Ek olarak da Linux veya farklı bir I S O yazacaksanız da ona göre bir disk boyutu seçmeniz, U S B disk boyutu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle I S O'muzu seçerek şu buradan bir başlayalım. Select diyorum. Bilgisayarımın şu an ekran blur'u arkadaşlar, kusura bakmayın. Bilgisayarımda, e, I S O'm neredeyse, Windows I S O'm neredeyse arkadaşlar, gidip ben Windows I S O'mu bilgisayarımın dosyalarım arasından seçiyorum. Evet, Windows I S O'mu seçtim arkadaşlar ben. Windows on yirmi H iki sürümü olan Türk Turkish altmış dört bit sürümü I S O'mu seçtim arkadaşlar. I S O'mu seçtikten sonra burada benim dikkat etmem gereken bir konu var. M B R ve G-, G P T denen konu, U E F I veya C S M denen konu. Şimdi bu konuya açıklık getirecek olursak bu konu aslında nedir? Eski sistemler M B R kullanır. Linux şu anda M B R kullanıyor. E, Windows'un hem M B R hem U E F I olan versiyonlarını yazabilirsiniz. Ama burada şu konu şu. Windows U E F I'ye geçti. U E F I dediğimiz şey yeni, yeni bir dosya sistemi diye kısa, kısaca söyleyebilirim. Çok daha hani aslında detaylı bir konu, teknoloji farklı bir teknoloji, dosya sistemi teknolojisi ama kısaca U E F I daha güncel, biraz daha hızlı, BIOS'la birleşip biraz daha hızlı reaksiyon gösteren, bilgisayarı daha hızlı açan bir teknoloji, bir sistem. O şekilde öze-, özetleyebilirim. Yeni bir makineniz varsa ve makine sadece Windows kullanacaksanız U E F I, G-, G P T, yani buradan G P T seçtiğimiz zaman zaten direkt U E F I oluyor direkt.
G P T seçtiğimizde hani türü U E F I oluyor. Bu U S B U E F I olarak hazırlanmış oluyor. Ve bunun kurulumunu U E F I olarak yapıyorsunuz Windows'un. Ama siz derseniz ki ben bilgisayar, bilgisayarın bir bölümünde Windows kullanacağım, bir bölümünde Linux kullanacağım, açarken de hangisini kullanacağımı seçeceğim gibi bu şekilde bir kurulum yapabilirsiniz. Bu şekilde ben kuracağım derseniz arkadaşlar, Windows'u buradan M B R yapıp M B R olarak U S B'ye yazdıktan sonra kurulumunu yapmanız gerekmekte. Bu önemli bir detay. Bazı laptoplarda ve bazı anakartlarda, yani kasalı bilgisayar kasalarında, anakartlarında U E F I desteği olmuyor veya U E F I desteği tam olarak uyumlu olmuyor. Bu sebepten dolayı U E F I format atamayabilirsiniz. O yüzden eski bir sisteminiz varsa ve anakartınızın özelliklerine bakabilirsiniz. U E F I desteği yoksa arkadaşlar M B R olarak buradan seçim, M B R olarak seçim yapıp yazıyorsunuz. Burada sadece değiştirmeniz gereken konu Windows format atarken M B R'ye veya G P T U E F I oluyor. Seçmeniz gerekiyor. Bunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde U E F I diske başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Bunu seçip start deyip tüm dosyalar silinecek U S B'deki evet evet deyip işlemleri başlatabilirsiniz. Ama ve lakin dersiniz ki gidip de Ubuntu kullanacaksınızdır veya Ubuntu Server'a yükleme yapacaksınızdır. I S O dosyası olarak Ubuntu seçtiğinizde zaten burada direkt M B R gelecektir. Çünkü U E F I desteği daha tam olarak bildiğim kadarıyla gelmedi. M B R gelecektir. M B R'yi kullanmanız gerekmekte. Yani Windows'un yeni nesil bir anakart veya laptopa sahipsiniz son serilerde U E F I desteği olacağı için U E F I yapmanız gerekiyor. U E F I'de çok önemli bir detay var arkadaşlar. Önemli detay şu arkadaşlar. U E F I'de BIOS üzerinden Secure Boot'u kapatmadığınız zaman format işlemini, Windows yükleme işlemini başlatamazsınız. O sebepten U E F I diski hazırladıktan sonra BIOS üzerinden gidip Secure Boot'u disable yapmanız lazım. Yani güvenli boot yüklemesini kapatmanız lazım. Ondan sonra format işlemini, U S B işlemini seçip U S B'den format işlemlerini başlatabilirsiniz. Biz burada sadece format atacağımız, Windows yükleyeceğimiz veya farklı bir işletim sistemi yükleyeceğimiz U S B diskini nasıl hazırlayacağımızı ben size şu an bu videoda anlatıyorum. O farklı bir konu. Eğer o konuyla alakalı bir video istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. Sizin için hazırlamaya çalışırım. Biz şimdi yeni nesil bir sistem olacağı için ona göre hazırlayacağımız için G P T seçiyorum. U E F I. Start'a basıyorum arkadaşlar. Bana diyor ki disk tamamen silinecek vesaire vesaire. Evet diyorum. Partition'ları delete yaptı, siliyor. Task'larını tamamladı. Şu anda I S O'mu U S B'me kopyalıyor arkadaşlar. Buradan da ekranda gördüğünüz gibi. Bu işlem U S B'nizin hızına bağlı olarak, bilgisayarınızın U S B portunun hızına bağlı olarak farklılık göstermektedir. Şu anda ben saniyede otuz megabayt bölü saniye civarında bir U S B'ye veri yazma hızı olan bir U S B'ye veri yazıyorum U S B üç sıfır üzerinden. O yüzden benim hızlarım farklı olacaktır. U S B iki sıfır bir disk kullanıyorsanız yazma hızı ne kadarsa ona göre de değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Şimdi tamamlanmasını, işlemin tamamlanmasını, bitmesini bekleyelim.
Two thousand years later.
yüzde doksan dokuz oldu arkadaşlar. Son aşamaların tamamlamasını bekliyoruz. doksan dokuz nokta dokuz ve şu an diskimiz bitti arkadaşlar. Bize bir uyarı gösterdi arkadaşlar. Burada İngilizce olarak yazıyor. Burada diyor ki Secure Boot'u kapatmanız, Disable Secure Boot yazıyor arkadaşlar. You must disable Secure Boot. Yani bu medyayı, medya create edildi, yaratıldı, oluşturuldu diyor. Hani diyor disabled, yani Secure Boot'u kapatmadan diyor hani format işlemleri işlemine başlayamazsın. Windows yükleme işlemine başlayamazsın. Boot edemezsin U S B diyor. Bu sebepten dolayı bunu uyarısını da veriyor. Close diyor, ready diyor, hazır diyor. Close diyerek sayfayı kapatıyoruz arkadaşlar. U S B diskimiz hazır. Hatta arkadaşlar şu şekilde U S B diskimizin yazıldığını şöyle görebiliriz arkadaşlar. Hazır bir şekilde yazıldı. Ben buradan, e, bilgisayarın task alanından buradan U S B diskimi güvenli bir şekilde çıkara basıyorum arkadaşlar. U S B diskim güvenli bir şekilde çıkarıldı diyor. U S B diskimi bilgisayarımdan alıyorum. Artık U S B diskim Windows kurulumu için hazır arkadaşlar. İşlemlerimiz bu kadar. Bundan sonra BIOS ayarlarımızdan Disable Secure'ü kapatıp M B R ise Disable Secure yapmamıza gerek yok. Diğer BIOS ayarlarımızı yapıp oradan format işlemimize, Windows yükleme işlemlerimize başlayabiliriz. Beni izlediğiniz için ve ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen takıldığınız sorunları ve sormak istediklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı günler. Bay bay.
For everything that I hoped for, everything that I fear.